Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls
Selam tavuklarım, bugün benim hakkında yaptığınız özgün içeri pardon K-pop'la alakası olmayan YouTuber Görkem Karaaslan'dan çaldığım bir içerikle karşınızdayım. Abone olup siz de kümese yeni tavuk olarak teşvik edebilirsiniz. Teşvik etmeyeceksen de neden izliyorsun bu videoyu, hayret bir şey, neyse. Kimse kimseyi zaten sevmek zorunda değil de ben edit kanalı falan olsam anlardım ama hem eğlence kanalıyım falan, neden size ilk soğuk gelmişim anlamadım. Beni en sevindiren şey sanırım beni çok güldürüyorsun demeniz, amacım sizi güldürmek ve bunu başarıyorsam ne mutlu bana. Çevirinin cringe olduğu şüphesiz doğru da neden Blackpink antisi olup onlarla ilgili videolar yapıp profil fotoğrafı falan yapayım ki? Bakın hepinizi tavuk gibi keser döner gibi yerim, ayağınızı denk alın, tehdit ediyorum hepinizi çünkü ben sert biriyim ona göre, şaka bir yana yanlış anlamam kimseyi, benimle konuşurken rahatça konuşun, ben kimim ki de benden çekiniyorsunuz oğlum. Çünkü milletin götünde kurt vardı, rahat durmuyorlardı, ama şu sıralar kurtlar dökülmüş olmalı, ses çıkmıyor, ben de nepim emekliye ayrıldım. Öyleyim zaten, mükemmel parlak Lady Chicken renginde tüylerimle ben bugün de parlıyoruz evelallah. Konumu Hindistan olan biri ne kadar aklı başında olabilir ki gülüm. Ben eski videolarıma o kadar sinir oluyorum ki bazen silesim geliyor. Siz bana nasıl katlanıyordunuz, yazık size. Ben olsam ben beni sevmezdim aga be.
O senin mükemmel kalbin tavuğum. Seninle tanışalı 5 ay olmuş, 3 ayı mallık ayı desek 2 aydır çok güzel bir arkadaş oldun bana, iyi ki tanışmışız mıva. Azıcık duygusal cringe konuşma yapmak istiyorum bir saniye öhö. 8 aydır sizinleyim ve çok güzel arkadaşlıklar kurdum burada. İyi ki gelmişim. Burada insanları sıkmak yerine güldürmek istiyordum, onu da yapabiliyormuşum az da olsa. İyi ki varsınız, iyi ki cringe tavuğun tavukları olmuşsunuz. Konuşma da videoda bu kadardı, daha ne kadar olsun. Unutmayın sizi tavuk gibi keser döner gibi yerim, korkun benden. Tavuk kalın, abone kalın, hoşça kalın, video bitti, ağlayın.